Her şeyin şeyi uçuyor, fiyatı uçuyor, Nebati de uçuyor aslına bakacak olursanız. Peki Nurettin Nebati nerede uçuyor? Şarkılarda uçuyor. Bu sefer konser konser dolaşan bir milletvekilimiz var. Yani propagandasını konserler üzerine kurmuş bir e, ekonomi bakanından bahsediyoruz. Enteresan bir yaklaşım. Pazara inmiyor. İne, inebilecek çünkü gerçekten cesaret yok. Ne yapıyor? Sanatçılar buluyor. İşte Cengiz Kurtoğlu, e, Serdar Ortaç. Şimdi de Gülben Ergen vardı. Gülben Ergen de bu şarkıyı söyledi. Uçacaksın.
Sizden uçacaksın.
Uçacaksın.
Buradan da düet bekliyoruz.
Hazırlıyor uçacaksın.
Hazine Bakanı Nebati bir akşamını daha konsere ayırdı. Yine sahneye çıktı, yine şarkı istedi. Bu kez Gülben Ergen ve Özgür Alter'in sahnesindeydi.
Siz, ben uçacağım, sen ne yapacaksın?
Yani ben ne yapayım bakalım?
O da yanık yanık şeyleri güzel yapıyor.
Bir yanık bir şey söylersen ben de çabuk kaçarım.
Ülkenin bir yanında saldırılar, karşılıklı sert açıklamalar, yüksek tansiyon var. Ama bunların hiçbiri Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin kampanyasına uğramıyor. Nebati konser konser geziyor. Önce Serdar Ortaç'la Karabiberim dedi.
Serdar kardeşimden de böyle bir çok meşhur şarkısı var onun. Karabiber.
Ardından Cengiz Kurtoğlu konserine gitti. Ama orada yangın nedeniyle konser keyfi yarıda kaldı. Önceki gün İbrahim Tatlıses'in yanındaydı. Mavi Mavi ile neşesi yerine geldi. Son olarak Mersin'de kadınlar için konser etkinliğinde sanatçılarla bir araya geldi.
Size çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Eline mikrofonu aldı. Gülben Ergen'den Uçacaksın şarkısını söylemesini istedi. Ardından müzisyen Özgür Alter'in Urfalıyam Ezel'den türküsünü sahnede dinledi. Alkışlara eşlik etti.
Sayın Bakan türküler çok sever.
Bakın ülkede ızdırap çekenler çok. Deprem yarası hala daha sarılamış. Dün e, Babala'da verdik zaten insanların gözyaşlarını. Fiyatlar almış başını gidiyor. Ve bu kişi konserler düzenliyor ya Mersin'de. Ve bu kişi sanatçılarla birlikte konser konser dolaşıp e, sahneye çıkıp şarkılar söylüyor. Çok güzel bir Türkiye varmış gibi davranıyor. Sizin gerçekten reklam veya bu seçim e, propagandasını kim hazırlıyor? Ayağınıza sıkıyorsunuz, farkında değilsiniz. Belki, belki kendiniz yapıyorsunuzdur. Çünkü ben kendisi yapıyor olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Konya'da o üretici ona iyi bir ders vermişti. Senin dedi bir şeyden haberin yok. Yaşayan benim dedi o üretici. Sen gübrenin fiyatını biliyor musun? Ama sahneye çıktığında ışıltılı gözleri tekrar görüyoruz. Umarım Mersin seçmeni hak ettiği cevabı Sayın Bakan'a verir. Nurettin'e verir. Zaten ondan sonra bakanlık da yapmayacak zaten dedik. Gelelim.